Herkese selam arkadaşlar, ne haber? Ha? Arkadaşlar kıpırdayamıyorum çünkü İpek Naz benim fotoğrafımı çekiyor, o yüzden kusura bakmayın. Ama İpek Naz 5 dakikadır böyle bekliyorum ya. Kramp girdi elime. Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, çekmişsindir bence ha? Çektim bence. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün yeni zırhlarımı göstereceğim. Yaşasın. Çünkü var ya, pk xd bana beleşe zırh vermiş arkadaşlar. Hem de 3 tane. Ay oh be. Yani nihayet şu avantajlardan yararlanabiliyoruz yani. Evet arkadaşlar, bunları vermediler. Olsun. Zırh verdiler. Bakın. Bu baştaki 3 tane zırh yoktu. Bunları kendi emeklerimle aldım. Bir Uğur Böceği kara kedi. Şimdi ilk adminin zırhını vermiş bakın. Bakın arkadaşlar, bu zırhı bedava vermiş, gördünüz mü? Bakın böyle, özelliği de şu. Bu herhalde ikinci gelen zırhtı değil mi? Adminin son gelen zırhıydı. Bakın arkadaşlar bakın, hem hızlı gidiyor hem de dev oldu. Bakın şimdi birinin yanında duralım. Durun bir dakika, keşke o şey yapmasa. Heh, tamam. Bakın bakın, İpek Naz böyle duruyor. Aa, gitti ya. Gösteriyordum ben. Ha tamam. Bakın İpek Naz böyle duruyor. Gördünüz mü? Ben de böyle. Bu kadar devasa oluyor. Gördünüz mü? Bakın. Ya bak. Bak şimdi büyüyeyim. Bak böyle. Gördünüz mü? Ay çok güzel. Ve ay yükseğe zıplıyormuş. Bakalım ağaca kadar zıplıyor mu? Vay zıplıyor. Vay. Aa, girdik. Neyse yanlışlıkla girdik. Boşmuş zaten. Evet arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Siz de hangisini beğendiyseniz yazın, tamam mı? Bakın. Vay vay vay. Of, çok yükseğe zıplıyor be. Vay be. Öf be. Çok güzel. Bu güzelmiş, tamam, bunu beğendim. Bu adminli arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun, tamam mı? Şimdi diğer gelen bedava zırha bakıyoruz. Şimdi diğeri de vay. Bu da Zayla'nın zırhı. Bakın. Bakın böyle gidiyor. Bu da böyle oluyor. Bakın şimdi böyle ya. Bak. Gördünüz mü? Bak mesela İpek Naz. Benimle yarışım. Oo, hep fotoğraf çekiyor. Olmaz ki böyle ama. Hah bak şimdi gel. 1, 2, 3. Hop. Gördünüz mü? Bakın şimdi. Gördünüz mü? 2 saniye içerisinde diğer yana. Bakın. Ya. Ya bu da böyle. Şöyle. Oo çok güzel. Bak şimdi bak böyle yapınca. Ay. Bu da güzelmiş. Bunun özelliği çok da şey değil ama bu havalı. Bakın böyle ellerinden böyle alevler gibi çıkıyor. Yeşil alev çıkıyor. Arkası böyleymiş.
Böyle arkadaşlar, bu da böyle yani. Bunu da aklınızda tutun bunu, tamam mı? Bunu da aklınızda tutun. Bu da Zayla'nın. Bu adminin annesinin. Admininki daha güzel var. Adminin zırhını ben daha çok beğendim. Daha çok özelliği var gibi ha. Evet, şimdi bu da Zayla'nın da. Bir de bunu vermişler arkadaşlar. Bu da Nimda'nın. Nimda ile admininki aynı özellik gibi. Aa bakayım. Aa bu da alçaktan zıplıyor. Bakın. Büyüyünce mi yüksekten zıplıyor? Ha evet. Aynı arkadaşlar. Kardeşler kavga etmesin diye aynı özellikleri getirmişler. Böyle. Bu da böyle yani. Aynısının mavisi. Çünkü niye kardeşler? Çünkü neden? Ayrı ayrı özellikleri olsa var ya, kardeşler arasında o kavga çıkar. O der ki benim özelliğim niye böyle? Anne, anne benim özelliğim niye böyle? Diğeri der ki anne benim özelliğim niye? Aa gördünüz mü? Bakın bakın. Bakın şimdi durun. Bakın dev olduk ya. Bakın şimdi buradan böyle gidiyoruz. Böyle atladığımız zaman gördünüz mü? Bir yandan diğer yana. Bakın. Vay, o kadar yükseğe zıplıyor. Vay be. Üf be, çok güzel. Bakalım. Bakın. Gördünüz mü? Ay çok güzelmiş. Dur bir daha bir yana atlayalım. Evet. Koş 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 atla. Vay çok güzel. Admin! Admin! Gördün mü? Zırh çok güzelmiş. Evet. Admin'in de yanına yaklaşılmıyor bu kadar. Aramızda mesafe olması lazım. Çünkü admin virüse çok dikkat ediyor. Yani aramızda mesafe olsun diyor 1 metre. Virüse çok dikkat ettiği için admin böyle. Bakalım daha ne zırhlar varmış. Ben size diğer zırhlarımı da göstereyim. Bakın Flickr'ın zırhı niye böyle yapmışlar? Kötü adamın zırhı daha güzel yani. Böyle şey mi olur ya? Koskoca vay, gördünüz mü? Bence var ya adminin yeni gelen kostümünde böyle bir özellik olacak yani. Bunu böyle ikiye çarpması lazım. Yoksa bu Flickr'ın kostümü daha güzel yani. Bakın hem yüksek zıplıyor hem böyle uçuyor yani. Vay, hızlı gidiyor. Çok güzel. Uçandan daha güzel. Uçma özelliğinden daha güzel bu bence. Bakın böyle hızlı gidiyor. Hız kostümünden bile hızlı gidiyor. Ya böyle. Flickr da böyle arkadaşlar. Ben şimdiye kadar Flickr'ı beğendim valla. Ne yalan söyleyeyim, daha güzel kostüm yapmışlar. Keşke benim kostümümü yapsalar değil mi? <gasps> Uğur Böceği. Uğur Böceği. Arkadaşlar bir kostümden diğerine geçince niye böyle oluyor? Uğur Böceği sakallı gibi oldu. Sakalı var bu Uğur Böceği'nin. Evet bu da böyle. Şimdi normal bir insanken Marinette Marinette diyorlar. Ay benim yardıma ihtiyacım var. O da böyle yapıyor. Yardıma mı ihtiyacınız var? Aa benim videom çıktı. Benim videom çıktı. Bakın.
Ay çok güzel. Yardıma ihtiyacınız var. Uğur böceği. Dönüşüm zamanı. Heyo dönüştüm. Böyle yapıyor. Bunun süper gücü de böyle. Ama böyle Uğur böceğiyken çubuk gibi oluyor. Bu nasıl bir yürüyüş ya? Gene böyle yapınca gene eski haline dönüyor. Böyle yapınca da Uğur böceği diyor. Süper kahraman gibi çok güzel. Aslında süper kahramanları getirseler var ya, ooo, çok güzel olur ya. Ben olsam Süpermen'i, Batman'i falan getiririm. Ne kadar güzel olur. Birdenbire mesela örümcek adam. Birdenbire örümcek adam deyip dönüşte elinden ağ çıkartsa ne güzel olur. Ben olsam öyle yaparım. Buradan pk xd yetkililerine sesleniyorum. Bence öyle yapın ha. Evet şimdi bir de şeye bakalım, öbür kostüme bakalım. Şey vardı bunun, kara kedi. Evet. Bakın kara kedi de sakallı. Aa bir daha demişti. Ben kara kedi. Kara kedi. Bilek pençe. Bilek pençeler. Hey o dönüştüm. Dönüşüm zamanı. Hey. Gördünüz mü? Bu da böyle. Vay be. Kara kedi daha asil duruyor bakın. Kuyruğu falan var, sallanıyor. Çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Ama böyleyken bir süper güçleri olsaydı daha güzel olurdu. Bu ne ya? Koşuyor bir tek çubuk olarak. Bu herhalde aralardan geçiyor. Süper gücü bu mu ha? Ben anlamadım ya. Bu aralardan başkaları da geçiyor. Oo! Bunun da bir özelliği yok ki arkadaşlar. Böyle yani. Böyle çubuk gibi. Bakın. Bakın çubuk gibi. Aa, ben daha uzunum. Evet bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar yerine geçtik. Bunları gösterdik. Bakın benim kendi emeklerimle aldığım hız kostümüm var. Bakın bu da böyle. Oo, bu çok hızlı gidiyor. Evet işte admin de böyle gidiyordu. Ya o yüzden hız kostümü mü, adminin kostümü mü derseniz adminin kostümü daha mantıklı. Çünkü neden? Adminin kostümüyle böyle giderken böyle yükseğe, çok yükseğe zıplıyordu. Bakın bu böyle zıplıyor. Gördünüz mü? Bakın bir daha göstereyim. Hızlı gidiyor ama böyle zıplıyor. Admininki hem hızlı gidiyor hem çok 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 yüksekten zıplıyor. Admin seninki daha güzel ha, üzülme. Evet admininki daha güzel. Bakalım bu kostümün özelliği nasıl olacak ha? İnşallah dandik bir şey getirmezler. Beklediğimize değer değil mi? Evet şimdi bakalım. Öbür kostüme geçtik. Bakalım şimdi öbür kostüm. Ay bayıcık bakın. Aman Allah'ım bakın bakın. Bu çok yükseğe zıplıyor. Buradan uçağa zıplar mı acaba? O zıplayamayacaksa o. Bu kostümü. Aa zıpladı. Kostümün bir özelliği yok ki diyecektim. Ama bakın. Bakın böyle zıplayabiliyor uçağa. Vay be.
Vay be, ben bunu çok beğenmiştim ilk gördüğüm zaman. Bakın kulakları falan var, ne kadar tatlı değil mi? Ay çok güzel. Şimdi bakalım bir de ötekine bakalım. Acaba hangi kostüm daha güzel ya? Bende de bütün kostümler yokmuş ama olsun. Olsun yani, çoğu var. Bakın arkadaşlar, bu da böyle uçuyor. Uçarken arkasından kalp çıkarıyor ama bu kadarcık uçuyor ya. Olmadı ki. Bakalım şuraya kadar uçuyor. Oo. Flicker kostümü daha güzeldi ya. Bu da alçakta. Yüksek zıplayarak uçsak böyle uçuyor. Zıplamadan uçsak böyle, gene böyle. Hep böyle uçuyor. Aa durun. Şuradan atlayarak uçsak daha mı yüksekten uçar acaba? Bakalım bir deneyelim. Deneyelim şimdi, hop uçtum. Aa evet bakın. Ama bu kadarcık uçuyor. Sonra aşağı düşüyorsunuz ya. Bir daha uçarız biz de. Ha, gördünüz mü? Bakın. Bir daha uçarız. Bir daha uç uç. Uç, düşme ya. Aa bakın bayağı ileri gittik. Uç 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 uç. Aa çok güzel. Bakın bakın. Ta nereye kadar gittik? Aman be. Bozmasaydılar iyiydi ya. Neyse arkadaşlar. Benim en beğendiğim kostüm hangisi oldu biliyor musunuz? Bakın şimdi size göstereceğim. Benim en beğendiğim kostüm yok. Arkadaşlar yok ya. Düşündüm de yani benim istediğim gibi özelliklerde yok. Bu şimdi hızlı gidiyor. Bir de yüksekten zıplıyor. Bunun bir özelliği yok gibi. Bu da aynı. Flicker'ınki hızlı gidiyor. Oo, benim istediğim gibi özelliklerde yok arkadaşlar. Benim istediğim gibi özelliklerde olan hangi kostüm biliyor musunuz? Şey kostümü, ay kostümü, ay yeni yılı kostümü var ya. O da yok şimdi, satışta değil. Ne yapalım? Kısmet değilmiş arkadaşlar. Kısmet değilmiş yani. Biz geri eski halimize dönelim. Ne var ki yani? Benim bu halimin de hiçbir farkı yok gibi. İnşallah arkadaşlar şu adminin yeni gelen kostümü var ya. O gelirse alacağım. Bu kostümden alacağım. İnşallah benim beğendiğim gibi çıkar. Hadi admin veda edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.